Rot Türk'le telefon şarkısı başlıyor. Alo iyi günler Aysun. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Hayır yani ee, dalga geçiyorsunuz sanırım İstanbul için bir servis yapıyoruz? İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim, ya. Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı tüm üç buçuk milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. <laughs> İstanbul'da istiyorsan gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. <laughs> Alo iyi günler Aysa buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Eee İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Eee ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet sen bir zaman dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür edeceğim. Ya. Alo iyi günler buyurun. Hay Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım ben. Arama bir daha Manyak mısın Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir sen. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamı bak. Kim kim sen aramadın ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak dün de aradın. Benim halimden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, damacana var ya seni yani adam hasretme geri de mısın onu sen ya. Ha, hani ne, bıkmadın ne, mı? ne bağırıyorsun ya kardeşim dedim. ne bağırıyorsun su istiyorum Bakın, insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya insanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu <laughs> İyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Gerizekalı zeka baba. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen çocuk musun oğlum ne? İşin gücü yok mu oğlum senin ya. Kapat kapat telefonu pis sucuk hadi lan manyak edin. <laughs> İyi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası Sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysa buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Ne? Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, <laughs> yanıyorum. Gene <Beni gitme>. bize. <laughs> Yok içim yanıyor içim. Ya, bana bak ben çıkmadım buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne oldu sen kardeşim? Bir saniye patronum işte bir saniye. Ver patronu ver. Kimsin sen buraya iki günden beri arıyorsun. Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. <laughs> yanıyorum cehennemde yanıyorum söndürün. <laughs> ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun Susadım çeşmeye Varmaz olaydım Ooo oh, Allah senin belanı versin toprak yüzü gelme öküz Susadım çeşmeye Varmaz ya, olaydım ya, Kardeşim sen insan mısın ya <laughs> Elinden bir tas su İçmez olaydım Kardeşim bana bak <laughs> Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içme lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. Ulan yerim ya lan senin gibi sucuğu. Kapat telefonu. Kovdum. Aynen, kovdum geri ulan seni işte. Ben ko, ko kovdum ulan seni. Pis suçu. Ben geri zekalı sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>